Suriye'de ortaya çıkacak olan bir çatışmalı ortam ya da Suriye'de işlerin olumsuz noktaya gitmesi, olumsuz noktaya gitmesinden kastım 10 Mart'ta bir mutabakat imzalandı SDG ile Şam yönetimi arasında ve o mutabakatın son uygulama tarihinin 31 Aralık 2025 olduğu ifade ediliyor. Bu süre uzatılmazsa ya da bu süreye kadar 31 Aralık'a kadar mutabakatta anılan 8 madde yerine getirilmezse, Suriye'de işler kötüye doğru giderse bu Türkiye'deki süreci etkileyecektir. Bunun etkilememesi için, olumlu bir ortamda sürecin devam edebilmesi için Kürt meselesinin silahtan arındırılması, Kürt meselesinin çözülmesi konusunda komisyonun attığı adımların anlamlı olabilmesi için Suriye tarafının dikkatle gözlenmesi lazım. Son siyasi gelişmeler Suriye'de daha kafaların karışık olduğunu ve 10 Mart mutabakatının uygulanmasına dönük bir hazırlığın son aşamada henüz olgunlaşmadığını gösteriyor ki bence meseleye buradan bakarak yoğunlaşmak anlamlı olur. Şimdi Suriye tarafından gelen mesajlara bakalım. Yani SDG'den yapılan açıklamalar tam da o özet metinde gördüğümüz ifadelerle uyuşmuyor. Bunun uyuşabiliyor olması için ya da özet metindeki yapılan görüşmenin özetlenmiş halinin doğru ve anlamlı olduğunu kabul edebilmemiz için o etkinin, Suriye üzerindeki etkinin gerçekçi bir etki olduğunu görmemiz için SDG'den yapılan açıklamaların da 10 Mart mutabakatıyla uyumlu açıklamalar olması lazım. Şu ana kadar bir gerginlik ortamı vardı bundan birkaç ay önce. Sonra bir tekrar görüşme sürecine başlandı Şam yönetimiyle SDG arasında. Ama takdir edersiniz ki Suriye'deki sürece müdahil olan güç sadece SDG ile Şam yönetimi değil. Onun dışında güçlerin de açıklamaları yoluyla ya da oradaki varlıkları yoluyla etkileri var. Onun için bütün bu tarafların müdahalelerinden sonra SDG ile Şam arasında bir mutabakat sağlanırsa biz bundan memnuniyet duyarız. Özet metindeki ifadeler karşılık bulursa bundan da memnuniyet duyarız. Ama dediğim gibi bundan emin olabilmek için tutanağın tamamını görmek lazım. 3 saatlik bir görüşme 3-4 sayfalık bir özetle özetlenebilir mi? Bu kadar karmaşık bir meselede ben bundan çok emin değilim açıkçası.